Afrika kıtasında en büyük petrol rezervlerine sahip ülke konumundaki Libya'da, hidrokarbon üretimi ve ihracatı son yıllardaki iç savaştan ciddi şekilde etkilendi. Ülkenin doğusundaki darbeci Hafter'e bağlı milislerin, Birleşmiş Milletler nezdinde meşru Libya hükümetine siyasi baskı kurmak amacıyla petrol üretimini durdurmasının ülke ekonomisini uğrattığı zarar, yüz milyar doları aştı. Hafter üzerinden petrol kaynaklarında hakimiyet kurmak isteyen Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Fransa'nın planını, Türkiye'nin hamlesi bozdu. Uluslararası tanınırlığa sahip meşru hükümetin Başbakanı Faiz Es-Serrac yönetiminin yanında kararlı bir şekilde duran Ankara, sağladığı İHA ve SİHA'larla ülkede savaşın seyrini değiştirirken, Hafter büyük zemin kaybına uğradı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, katıldığı T R T ortak yayınında Libya'daki son durumu aktarırken, Hafter her an sürecin dışına atılabilir. Gelişmeler onu gösteriyor dedi. Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı milislerin lideri Hafter'in hakimiyetinde tutmak istediği alanlar, zengin yeraltı kaynaklarıyla dikkat çekiyor. Akdeniz sahil şeridinde Sidre'den Bingazi'ye kadar üç yüz elli kilometre uzanan ve Petrol Hilali adı verilen bölgede Sidre, Ras Lanuf, Briga ve Züveytine gibi ülkenin en büyük petrol ve doğalgaz tesisleri bulunuyor. Petrol Hilali'nde yapılan üretim, ülkedeki tüm petrol ihracatının yüzde altmışını oluşturuyor. Buna göre, bölgedeki rafinerilerden Sidre üç yüz elli bin, Ras Lanuf iki yüz yirmi bin, Züveytine yüz bin ve Briga sekiz bin varil günlük üretim kapasitesine sahip. Ülkede on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında kara altının keşfedilmesinden bu yana petrol gelirleri, Libya ekonomisinin can damarını oluşturuyor. Halihazırda Trablus yönetiminin kontrolündeki Mellite günlük yüz on bin varil, Zaviye ise yüz elli bin varil üretim kapasitesine sahip. Türkiye'nin günlük petrol tüketimi ortalama bir milyon varil. Libya'daki sadece iki petrol kuyusundan bu ihtiyaç rahatlıkla karşılanabilir. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın yakın coğrafyada petrol arama ve üretimi yapan güçlü bir oyuncu haline geldiğini ifade ederek, Libya'da petrol arama faaliyetlerine başlayacaklarını söyledi. Bakan Dönmez, Türkiye Petrolleri'nin Libya'da petrol arama ve üretim çalışmaları için ruhsat başvurusunda bulunduğunu belirterek, Libya ile yapılan mutabakat kapsamında ise yedi ruhsat alanı belirledik. üç dört ay içerisinde önce sismik aramaları yapacağız, buradan alınan veriler değerlendirildikten sonra da lokasyon belirleyeceğiz dedi. Hafter'in, iki bin on dörtten bu yana yürüttüğü savaşın bir parçası olarak petrol üretimini de hedef alması, Libya için bugüne kadar milyarlarca dolar zarara neden oldu. Libya Ulusal Petrol Kurumu verilerine göre, Petrol Hilali bölgesindeki üretim kesintileri, günlük sekiz yüz bin varil petrol üretim kaybı ve yaklaşık elli beş milyon dolar zarar doğuruyor.